Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, horoz berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, var varanın, sürsürenin, destursuz bağa girenin dayak yemesi çok olur. Kasap olsam sallayamam satırı, nalbant olsam nallayamam katırı. Neyleyim ki dost akraba hatırı. Günlerden bir gün gökyüzü yavaş yavaş inmeye başlamış. Yeryüzüyle buluşmak hayaliyle her gün, her dakika, her saniye adım adım ilerlemiş. Göğe bakanlar ilk zamanlar hoşlanmışlar bu durumdan. Çünkü yıldızlar daha parlak görünüyormuş. Kuşlar daha yakın uçuyormuş. Günler böyle geçerken iyice yaklaşmış gökyüzü. Dağlar ufalanmaya başlamış yavaş yavaş. Aşınmışlar. Evlerin çatılarına değen gökyüzü çatılardan kiremitleri birer birer düşürmüş. Direkler eğmişler boyunlarını. Ağaçların dalları çatır çutur kırılmaya başlamış. İnsanlar telaş içinde ne yapacaklarını şaşırıyorlarmış. Hayvanlar korkuyorlarmış. Yavaş yavaş dünyanın sonu yaklaştığı için herkes son dileğin neyse onu gerçekleştiriyormuş. Artık zürafanın boynuna kadar gelmiş gökyüzü. Dünyada ilk boyun eğen zürafa olmuş. Sonra sırayla filin sırtına binmiş gökyüzü. Ayının, zebranın, aslanın sırtında koca gökyüzü. İnsanların başı eğilmiş. Günden güne gökyüzü yaklaşmaya devam etmiş. Ve emekleyerek hayatına devam etmiş insanlar. Hayvanlar bir süre sonra sürünmeye başlamış. İnsanlar da öyle. Nefes almak zorlaşmış. Hayatına devam etmek çok güç olmuş artık. Bir gün minnacık bir serçe, göğsü kınalı, çırpı bacaklı, iyi niyetli, Gönlü geniş bir serçe sırtını bir kayanın üstüne yaslamış ve var gücüyle gökyüzünü itmeye çalışmış. İtmiş. Onu gören hayvanlar gülmüşler bu olaya. Hey küçük serçe, sen nasıl kaldıracaksın koca gökyüzünü? Zaten bir gıdım canın var. O da birazdan gidecek. Dalga geçmişler hepsi. En çok bu durum aslanın hoşuna gitmiş. Öyle bir dalga geçmiş ki. Ama serçe devam etmiş yaptığı işe. Gökyüzünü itmiş. Daha da var olan gücüyle. Ve demiş ki aslana: Ey ormanlar kralı! Dalga geçsen de geçmesen de hepimizin sonu yakın. Ben küçücük bu bedende minnacık canımla tekrar hayaller kuruyorum. Ya gökyüzünde de özgürce uçarsam, ya kanatlarımı tekrar açarsam ve yaşamın tadını tekrar dostlarımla, ailemle alırsam diye. Denemeye değmez mi demiş serçe. Aslan bozulmuş bu cevaba. Ama diğer hayvanlar hoşnut olmuşlar. Önce fil hak vermiş serçeye ve süründüğü yerden ayaklarını gökyüzüne doğru uzatıp itmeye çalışmış. Zürafa da aynı şekilde yapmış. Zebra yapmış sonra. Ayı, maymun, kaplumbağalar var gücüyle itmişler koca gökyüzünü. Kuşlar kanatlarıyla, minnacık ayaklarıyla itmişler, itmişler, itmişler. Ve bir anda bütün dünyadaki canlılar bu amaç uğruna gökyüzüyle temas etmişler. Gökyüzü bu birleşen insanları, hayvanları görünce çok mutlu olmuş ve durmaya karar vermiş. Ve bir süre sonra yükselmiş.
Biraz daha yükselmiş. Biraz daha. Ve sonra insanların ne değeceği ne de göremeyeceği bir mesafede durmaya karar vermiş. Bizim serçe hemen pırrrr diye uçmuş yerinden. Hayvanlar bir silkelenmişler, kendilerine gelmişler. Ve penceresinin önünde hayal kurmayı seven bir çocuk çıkmış dışarı, bakmış gökyüzüne, bir sürü bulutu seyretmiş. Hayaller kurmuş tekrar. Bulutları bir şeylere benzetmiş. Kuşlar cıvıldamış. Doğa tekrardan canlanmış. Oh, özgürlük. Ne güzelsin. Gökten üç elma düşmüş. Biri bana, anlatana, biri siz dinleyen güzel çocuklara, biri de var gücüyle elinden geleni yapan o güzelim serçeye. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.